Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi kar topu Angora Natürel Lüks'le karşınızdayım. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa K yedi yüz kırk altı numara ipimin renk numarası. Şöyle dört numara kullanıyorum. bir nokta altmış milim. Bir ön hazırlık yaptım. Şöyle lastiğimi nasıl ördüm onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, on bir tane zincir çektim. Üzerine on tane sık iğne ördüm. on tane sık iğneyi ördükten sonra şöyle bir zincir çekip dönüyoruz. Şöyle dik değil, arka kanadına sadece batıyorum ve sık iğne örüyorum. Sadece arka kanadına batıp sık iğne örüyoruz hanımlar. Benim model anlatımı olduğu için ben on bir tane zincir çektim. Siz daha e, geniş bir lastik istiyorsanız daha fazla şöyle zincir çekip daha çok e, sık iğne örerseniz. Ben şimdi de, dönüş için tekrar bir zincir çekip aynı şekilde yine arka kanadlarına batıyoruz. O şekilde dönüyoruz. Ben dönmeyeceğim. Şimdi model anlatımı yapacağım. Bir zincir çekiyorum. Şuraya sık iğne ile şöyle sabitliyorum. Hemen ilk sık iğneme battım. Sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört. Şöyle dört tane zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncü sık iğneme sık iğne olarak sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç, dördüncü sık iğneme sık iğne olarak sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç, dördüncü sık iğneme sık iğne olarak sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç, dördüncü sık iğneme sık iğne olarak sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç, dördüncüye sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç, dördüncüye sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç, dördüncü sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç, dördüncüye şöyle sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Dördüncü sık iğneme sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Dördüncüye sık iğne.
Şöyle bir, iki, şöyle bunlar iki, iki bir model oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört zincir, dördüncüye sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Şöyle beş zincir çekip sonuna atacağım. Biraz daha fazla ördüğüm için şöyle bu şekilde. Buraya bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. İpimi doluyorum. Şş, bakın ikişer ikişer. İki tane bir model oluyor. Şu yuvalarımız bir, iki, bakın bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. O şekilde yatağımızı hazırlıyoruz modelimizi. İpimi doluyorum, yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Diğer yuvaya geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doluyorum. Diğer yuvaya geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doladım. Diğer yuvaya geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doladım. Diğer yuvaya geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doladım. Diğer yuvaya geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doladım. Diğer yuvaya geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde sıra sonuna kadar sıramızı tamamlayalım. Modelimiz ikinci sırada. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. beş tane trabzanımı ördüm. İpimi doluyorum. Burada bir sık iğnemiz vardı. Şöyle batıyorum. Kenar trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir. İpimi doluyorum. Birinci kenar trabzanımız değil, diğer trabzanın beline geçiyorum. Şöyle bakın, ilk trabzanın beline geçtim. bir ördüm, kapatmıyorum. İpimi doluyorum. Hemen bir sonrakine battım. Kapatmıyorum. Bir sonrakinin beline batıyorum. Kapatmıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört ipimi doladım. beş ipimi doluyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Daha önce söylediğim gibi şöyle gördüğünüz gibi bir iki tane bir model olmuş oluyor. Hepsini bir şöyle kapatıyorum. Sürpriz bir model. bir, iki, üç zincir. Buradaki boşluğa, şu boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. İlk trabzanımın beline giriyorum. Şöyle bir, kapatmıyorum. İkinciye, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsini bir şöyle kapatıyorum. Modelimin ön yüzü burası hanımlar. bir, iki, üç zincir. Şu ikisinin arasına boşluğa sık iğne ile sabitliyorum bu şekilde. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bakın hemen yanımdaki ilk trabzanın beline giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir ara boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. Bakın modelimizin ön yüzü burası. Şimdi ben bunu bu şekil sıra sonuna kadar devam edeceğim. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Son modelimi de ördüm. bir, iki, üç zincir. Burada bir zincirimiz var. Şöyle içine sık iğne ile sabitliyorum kenara. Şimdi burada bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Şuradaki zincirin içine bakın, zinciri üç zincir çekip buraya attık ya, zincirin içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doluyorum, diğer zincire geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doladım, diğer zincire geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi modellerimizin yerleri değişecek hanımlar. Bir sonraki sırada, şimdi anlatmayayım, kafanızı karıştırmayın. Bu şekilde sıra sonuna kadar her bir yuvanın içine bakın, şöyle zincirlerimizi çekmiştik ya toplarken ve topladıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doladım, bakın zincirimiz var, zincirin içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde sıra sonuna kadar sıramızı tamamlayalım. Sıramızı tamamladıktan sonra modellerin yerleri nasıl değişiyor onu anlatacağım size.
Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Son beş tane trabzanımı ördüm. İpimi doluyorum. Bakın şuradaki şöyle trabzanın tepesine batıyorum. Kenar trabzanımı örüyorum. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Burada hanımlar ipimi doluyorum. Şöyle şu yuvalarımızı sayacağız, size göstereceğim. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki yine. Ne yapacağım şimdi? Burada şöyle ipimi doladım. Dibindekine değil bir sonrakine şöyle batıyorum. Bakın. bir, iki, kapatmıyorum. Hepsini bir topluyorum. üç. Şimdi modellerin yerlerini değiştiriyorum. dört, beş. Hepsini bir topladım. Burada yarım model yapmış oldum hanımlar. bir, iki, üç zincir, şu boşluğa batıyorum, sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Önümdeki ilk trabzanın beline giriyorum. bir, iki, kapatmıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir. Buradaki bakın boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. Bakın modellerimin yerleri değişti hanımlar. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Önümdeki ilk trabzanın beline giriyorum. bir. Bu sırada baştaki sondaki yarım model yapıyoruz ki modelimizin yerleri değişsin. Sayımız aynı. Sadece modellerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Onun için bu sırada baştaki ve sondaki modelimizi yarım model yapıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsini bir topluyorum. bir, iki, üç zincir, ara boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde sıramı sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka model, arka deseni de ayrı bir şık, gerçekten muhteşem bir şey. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Yine bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Burada beş tane trabzanımız var. Beline girdim. bir, iki, yarım modelimiz var. üç, dört, beş. Hepsini bir topladım. bir, iki, üç zincir. Buradaki şöyle zincirin içine sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Bakın modellerimizin yerleri değişti. bir, iki, üç, dört, beş tane tam, iki tane yarım. Şimdi yine tam olarak yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doladım. Diğer zincire geçiyorum. bir, iki, üç. Hayır hanımlar, buradaki pardon zinciri doldurmuyoruz. Burada ipimi doluyorum. Şöyle batıyorum, kenar trabzanı yapıyorum buraya. Buraya trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Buradaki zincirin içine, buraya değil. Buradaki zincirin içine giriyorum. bir. Onu oraya yaparsak artırmış oluruz. Şöyle üç, dört, beş. beş tane trabzanımı yaptım. Diğer zincire geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın iki, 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 iki. Bu şekilde gidiyoruz. İpimi doladım ve yine diğer zincire geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. Diğer zincire geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim hanımlar. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar geldim. İpimi doluyorum. Şöyle zincirime batıp kenar trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Baştaki kenar trabzanımız, bir sonrakine batıyorum beline. bir, kapatmıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir, ara boşluğa sık iğne olarak sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım ve trabzanımın beline giriyorum. Burada modelimiz hepsi tam model hanımlar. Yarım model yok. Bu şekilde şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç zincir, ara boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde modellerimiz yerleri değişmiş oluyor. Bakın bir sonrakinde yine buraya yarım model buralara yapacağız. Bu şekilde bir yarım bir tam olarak devam edecek. Ben modelimi biraz ilerlettim. Bir iki model daha yapayım. Tam kendini göstersin. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi şöyle üç boyutlu bir model. Gerçekten muhteşem bir model. Burası modelimizin ön yüzü. Şöyle kabarık kabarık. Bu da modelimizin arka yüzü. Gerçekten güzel bir birleşim yaptığınız zaman her iki tarafını da ayrı ayrı model olarak kullanabileceğimiz bir model gördüğünüz gibi.
Bu modelden ne yapabilirsiniz? Yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, etol şal, üçgen şal yapabilirsiniz. Ee, bebek, bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz, çantalarda kullanabilirsiniz. Çok amaçlı bir örgü modeli. Buraya kadar beni izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz sevgili hanımlar, ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.